Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda yarın, artık bugün de diyebiliriz, oynanacak olan Şampiyonlar Ligi ilk maçlar, grup aşamasının ilk maçlarının e, ilk videosuyla beraberiz. Yani futbol tahminleri videosuyla seride devam ediyoruz. Bölüm on beş, sezon üç bölüm on beş diye geçecek. Salı altı Eylül iki bin yirmi iki tarihli futbol tahminleriyle karşınızdayız. Son yaptığımız videoda çok iyi bir başarı sağladık. on maç vermiştik size. sekizi geldi. onda sekiz gibi bir başarı sağladık. İyi bir şekilde kazandırmayı başardık. Öncelikle kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Ve tabii ki bu videoda da beğeni atarsanız, yorum yazarsanız, sorularınız varsa sorabilirsiniz. Her konuda her şekilde cevap vermeye çalışacağız. Tabii ki futbol videolarına devam ediyoruz. Yakın zamanlarda basketbol, yani şimdi bir e, Avrupa Şampiyonası basketbol videosu da gelecek. Sonra tabii ki Euroleague ve N B A başlama sürecine girince basketbol videoları da gelmeye başlayacak arkadaşlar. Şimdilik futbolla devam ediyoruz. Dediğim gibi Şampiyonlar Ligi yarın oynanacak olan, artık bugün diyebileceğiz altı Eylül Salı gününden sekiz tane maç var. sekiz maçın da tahminine karşınızda olacağım. Ve her zaman yaptığımız gibi iki kupon önerisiyle karşınızda olmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar çarşamba içinde video çekmeye çalışacağım. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk maç erken maçlardan Dinamo Zagreb Chelsea maçı. Chelsea güçlü bir takım kurdu. Lukaku'yu gönderdi. Ama yine de güçlü bir takımları var. Bazı eksikler olmasına rağmen Dinamo Zagreb ise zar zor yoldan bir şekilde e, uzatmalarla neyleyse Bodo Glimt'i yenerek buraya gelmeyi başardı. Gruplara kalmayı başardı. En büyük hedefleri buydu. Tabii ki Dinamo Zagreb ile Chelsea arasındaki fark sadece mali açıdan değil, takım açısından da çok büyük bir fark var. Chelsea e, hocasıyla birlikte Şampiyonlar Ligi'nde tekrardan bir başarı elde, elde etmek istiyor. Yeni sahipleriyle birlikte. O yüzden burada zorlansa bile Chelsea maçı bir sıfır, belki iki sıfır, belki iki bir gibi kazanacaktır. Burada rahatlıkla Chelsea'nin galibiyetini alabilirsiniz bir elli orandan.
Geliyoruz ikinci maça. İkinci maç yine erken maçlardan biri olacak. Enteresan maçlardan biri olacak. Borussia Dortmund Kopenhagen maçı. Kopenhagen bildiğiniz gibi bizim Trabzonspor'u eledi. Sonra elemekle kalmadı. Cornelius'u da Trabzonspor'un elinden kaptı. Tabii Trabzonspor yine de iyi para kazanmış oldu. Ama onu da aldılar tabii ki hücum için. Ama Cornelius Dortmund'a karşı ne yapar bilemeyiz. Dortmund'da Haller eksikliği devam ediyor. Ama oraya Modeste gibi bir hücum oyuncusu aldılar. Dortmund bu maçı zorlanmadan kazanır diye düşünüyorum. Hatta isteyen handikap da kullanabilir, farklı da kazanabilir. Ama ben düz orandan bir otuz orandan sağlam olarak Dortmund'un galibiyetinizi, galibiyetini öneriyorum. Dortmund'un galibiyetini alabilirsiniz. Ve geliyoruz bir diğer maça. Artık akşam maçlarına geliyoruz. Benfica Maccabi Haifa karşısında. Benfica tabii ki vazgeçilmesi o da eliminasyonlardan Dinamo Kiev'i eledi. Fenerbahçe eleyen Dinamo Kiev'i eledi ve buraya kaldı gruplara. Ee, eğer Dinamo Kiev'i eleme başarısı gösterseydi Fenerbahçe büyük bir ihtimalle Jorge Jesus Benfica ile karşılaşıp eski takımına karşı karşı gelecekti. Ama onlar olmadı. Benfica Şampiyonlar Ligi'nde, Maccabi Haifa tabii ki o seviyenin çok altında. Onların buraya gelmeleri bile bir başarı. Bir de Benfica'da Portekiz'de Benfica'ya karşı yenmeleri biraz zor. Benfica iyi bir giriş de yaptı yeni sezona. Şampiyonluk hedefiyle girdiler. İyi hücumları da var ama tabii ki zorlanıyorlar bazı maçlarda. Burada rahatlıkla isteyen handikap alabilir. Ben düz gibi bir yirmi orandan Benfica kazanır diyorum. İsteyen dediğim gibi oran yükseltmek için burada handikap da kullanabilir. Farklı bir galibiyet bekliyorum Benfica'da Şampiyonlar Ligi açılış maçında. Çünkü Şampiyonlar Ligi tabii ki en büyük paraların olduğu lig. Ve geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü maç Glasgow Celtic. Yani Celtic takımı Real Madrid karşısında. Geçen yılın şampiyonu Real Madrid. Bu yılda hiçbir hatasız devam eden Real Madrid. Ancelotti gibi bir uzmanın çalıştırdığı Real Madrid. Benzema, Junior, e, Vinicius ve e, Rodrigo gibi bir hücum hattına sahip. Yeni oyuncularla Luka Modric'le beraber Casemiro'yu satarak yeni oyuncuları da iyi bir şekilde orta sahaya kattılar. Orta sahayı da güçlendirmiş oldular. Aynı şekilde defansı da güçlendirdiler. Zaten kalecileri de güçlü. E, yedekte Hazard gibi oyuncular hala var. Onlar da girip etkili oynayabiliyor. Say say bitmez. Bu maçta Celtic ne de yapsa kendi evinde coşkulu oynayan Celtic Real Madrid karşısında cevapları az olacaktır. İsteyen burada yüksek orandan bir altmış orandan Real Madrid'in galibiyetini deneyebilir. Geçen yılın şampiyonu tabii ki galibiyetle gruplara başlamak isteyecektir.
Ve gidiyoruz bir diğer maça, beşinci maç. O da enteresan güzel maçlardan biri olacak. Ama aradaki büyük farkı da görme imkanımız olabilir bu maçta. Paris Saint Germain Juventus. Eski Juventus gücünden çok yoksun. Ronaldo'lu Juventus gücünden. Şimdi tabii ki belki de ikinci seviye oyuncularla oynuyorlar. Genç yeteneklerle oynuyorlar. Tabii ki yine de güçlüler. Ama da e, Serie A'da da bile iyi bir seriler yakalamadılar. Paris Saint Germain ise üçlüyü tekrardan eski Barcelona'daki Neymar'la Messi'yi bir araya topladı. Artı Mbappe'de dediğimiz zaman tabii ki orta sahaya da dönersek orta sahada da güçlü bir şekilde oyuncular var. Defansif açıdan Verratti ve diğerleri. Yani Paris Saint Germain'in en büyük hedefi olan Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu acaba bu yıl bu üçlüyle gelecek mi diye göreceğiz. Mbappe'yi de takımda tutmayı başardılar. Artı Messi'yi de getirdiler. Burada artık tabii ki Juventus gibi takımlar karşısında yenmek zorundalar. Oranı da düşük tutmuşlar zaten. Paris Saint Germain zor da olsa kolay olmayacaktır bence. Juventus'u yenecektir. bir otuz orandan Paris Saint Germain'in galibiyetini alabilirsiniz Juventus karşısında. Ama tabii ki dikkatli olun. Juventus yine de Juventus. İsmi üzerinde Juventus. Yani eski hanımefendi diye bir lakabı da var. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Ama normalde Messi, Neymar, Mbappe üçlüsü Juventus'u yenmek zorunda. Geliyoruz altıncı maça. altıncı maçta Leipzig, Shakhtar Donetsk karşısında oynayacak. Shakhtar Donetsk tabii ki çok eksildi. E, savaş yüzünden eksik e, takım oldu. Ama yine de Leipzig de çok güçlü değil. Leipzig kendi evinde iyi bir şekilde oynayabiliyor bazı maçlarda. Ama Shakhtar da kendini kolay bırakmaz. Ne olsa, ne kadar eksiği olsa bile iyi bir şekilde oynayacaktır. Dinamo Kiev'de bu e, eliminasyon maçlarında bunu gösterdi. Şimdi tekrardan Fenerbahçe'nin grubuna geldiler. Ama burada Leipzig tabii ki yenebilir. Ama ben size yüksek orandan burada beraberlik öneriyorum. Shakhtar ne yapar ne eder, bir şekilde beraberliği kurtarabilir burada. Leipzig karşısında altı elli gibi güzel orandan size beraberlik öneriyorum bu maçta. Ve geliyoruz yedinci maça. yedinci maç Salzburg Milan maçı. Burada da son maçta Milan Inter'i yenmeyi başardı. Bundan önceki maçta da yenmeyi başardılar ama çok zorlandılar, çok yoruldular. Özellikle devamlı oynayan oyuncular yorgun halde olacaklar. Yine de bir Şampiyonlar Ligi maçı, yine de bir deplasman maçı. Salzburg'da etkili oynayan oyuncular var. Milan bu maçı kazanmak isteyecektir ama zorlanacaktır. Yorgunluk ortaya çıkacaktır. Burada bir beraberlik öneriyorum. üç elli orandan Salzburg Milan karşısında beraberlik alır.
Hatta yenebilir ama umarım beraberlik olur. Beraberlik üç elli orandan yüksek orandan kullanabileceğinizi öneriyorum. Ve geliyoruz sekizinci ve son maça, Sevilla Real Manchester City maçı. Sevilla son maçta Barcelona'ya farklı yenilerek bu yıl ne kötü durumda olduğunu tekrardan gösterdi. Sezona kötü bir başlangıç yaptılar. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde de en azından tutunmaya çalışacaklar. Ama Manchester City gibi bir takıma karşı, Haaland'lı çok daha güçlü olan Manchester City'ye karşı dayanmaları biraz zor. Manchester City'nin de tabii ki şampiyonluklardan sonra İngiltere'de en büyük hedefleri kaçırdığı Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. En büyük hedefi bu olduğu için burada en büyük yoğunluğu harcayacaktır. Ve burada kazanacaktır Sevilla karşısında bir otuz orandan Manchester City'nin galibiyetini alabilirsiniz. Sevilla karşısında kazanır. Çünkü Manchester City zaten Barcelona'dan da daha güçlü. Belki de şu anda Avrupa'nın en güçlü takımı gibi gözükebilir. Gerçekte öyle olabilir. O yüzden Sevilla'nın işi zor. Sevilla zor dayanır. Sevilla sevdiğimiz takım ama Manchester City karşısında zorlanır. bir sıfır iki sıfır da olsa Manchester City kazanır. Böyle yaptığımız tahminlerden sonra, sekiz maçın tahmininden sonra bir sağlam kupon vermeye çalışacağım ve bir yüksek oranlı kupon. Her zaman yaptığımız gibi ilk olarak maçımız Dortmund Kopenhagen. Kopenhagen'i gördük. Trabzonspor'a karşı üstün olmasalar bile bir şekilde tura atlamayı başardılar ama Dortmund karşısında işleri zor. Dortmund kazanır bir otuz orandan. Bir diğer maçımız Benfica Maccabi Haifa. Benfica kazanır bir yirmi orandan düz olarak ve sonu maçımız Paris Saint-Germain Juventus. Neymar, Mbappe, Messi üçlüsüne güveniyoruz ve Paris Saint-Germain Juventus'u dize getirecektir. Bu derbi sayılacak maç derbi gibi, göz, gibi gözükmeyecektir. bir otuz orandan onun da galibiyetini alabilirsiniz. Ve toplamda iki yirmi orandan iyi bir şekilde sağlam bir kupon oluşturmuş olursunuz arkadaşlar. Yüksek oranlı kuponu ise şöyle. Dediğim gibi Leipzig Shakhtar Donetsk maçında beraberlik altı elli oran. Dikkat edin, yüksek oran. Shakhtar bir şekilde beraberliği alır diye düşünüyorum ve Salzburg Milan yine beraberlik üç elli oran. Milan bu yorgunluktan sonra zor kazanır. Burada da bir beraberlik çıkmasını bekliyorum. Ve bu iki beraberlik maçını kombine ederseniz yirmi gibi yüksek orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Bugünkü tahminlerimiz böyleydi. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar diliyorum. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Beğeni ata, atabilen atsın. Bizi beğenen, bizi seven ve bizden yararlanan arkadaşlar beğenilerle, yorumlarla bize destek çıkabilir. Her zaman dediğim gibi siz bize ne kadar destek çıkarsanız biz de o kadar sizin karşınızda olmaya daha güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.